Sayın Fevzi Gümüş canımızın sol yakasına takacağım. Sağ doğulu değil, sol doğulu olmasını isteyeceğim. Bozatlımızdır. Öncelikle Sayın Genel Başkanımızın, sonra tüm yönetim kurulu üyelerimizin, sonra tüm canlarımızın yardımcısı olsun.
Fevzi arkadaşımızı tanıdığımda Ankara Şubesi'nde bundan daha on üç yaş daha genç bir genç arkadaşımızdı. Öğrencilikten henüz yeni kurtulmuştu. Şimdi artık Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'ni yönetmeye aday hale geldi. Yetişti. Onun gibi daha burada ben çokça genç arkadaşlar görüyorum. Gençler geliyorlar, hiç umudunuzu tüketmeyin arkadaşlar. İşte bir demokratik ortam yaşadık. Gittiğiniz yerlere selam götürün, saygılar sunuyorum.
Bu kadro önümüzdeki dönemde bu örgütü daha da ilerilere taşıyacak. Türkiye'nin sosyal, ekonomik, siyasi sorunlarında Alevi hak, Alevilerin hak ve çıkarlarının korunması için uzun erimli bir mücadele yürütecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Fevzi Gümüş başkanlığındaki listeye genel kurul görev verdi. Biz Yol T V olarak Sayın Fevzi Gümüş'ü bu göreve gelmesinden dolayı kutluyor ve tebrik ediyoruz.